Bu videoda Transformers serisi hakkında en çok merak edilen konulardan biri için bir liste hazırladım. Serinin orijinlerinde ve filmlerinde bahsedilen on üç orijinal Prime kimdir ve ne kadar önemliler hepsinden bahsedeceğim. Özellikle son zamanlarda kanalın en çok istenilen içerikleri Transformers hakkında oluyor. Hatta iki bin like gelirse Galactus ve Unicron karşılaştırması hazırlayacağımı söylemiştim ve videoya neredeyse üç bin like gelmişti. Elbette bu video üzerinde çalışıyorum ancak yetiştiremediğim için biraz geç kalıyorum. Bu yüzden her Transformers içeriğim iki bin like'ı geçtiğinde yepyeni konular için videoları devam ettireceğim. Hazırsanız listemize başlayalım dostlar, ancak hemen öncesinde kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
We were brothers once. Once.
bir numara Prima. on üç orijinal Prime'ın her üyesine birbirinden farklı özellikler ve nitelikler verilmiş olsa da başlangıçta liderleri Prima olmuştu. Primus tarafından yaratılan ilk Prime olmasının da güç seviyesinde önemli bir faktörü var. Prima'nın kullandığı silah Transformers Prime serisinde de gördüğümüz Star Saber olmuştu. Star Saber'ın sahip olduğu güç yalnızca bir Prime'ın elinde ortaya çıkıyordu ancak Prima bu silahı kullanırken çok daha güçlüydü. Star Saber'ın muadili olan Dark Star Saber yaratılmamış olsaydı muhtemelen Optimus Prime'ı kimse durduramazdı. Çünkü Star Saber'ın gücü gerçekten muazzam bir şeydi. Prima Unicron'u yendikten sonra Cybertron'da yeni bir tür yaratmak istedi. Başlangıçta Cybertron'da Predaconlar yaratılmıştı. Ancak Predaconlar ejderha benzeri ilkel canlılar oldukları için Prime'leri dinlemiyorlardı. Bunun üzerine Prima ve diğer orijinal Prime'ler bir süre kadar onlarla savaştılar. Daha sonra Cybertron'da büyük bir yok oluş gerçekleşti ve çok ciddi bir meteor yağmuru vurdu. Bunun sonucunda gezegenin yüzeyinde yaşayan Predacon türü tamamen yok olurken Prime'ler ve yeni Cybertron halkı gezegenin altında yaşamaya devam ettiler. Zaten bu yüzden Transformers One filminin fragmanında Orion Pax ve Megatronus yeryüzüne çıkmak istiyorlardı. Çünkü büyük yok oluştan sonra yüzeyde hayat tamamen tükenmişti ve onlar da hayatları boyunca hep mağaralarda yaşamışlardı. Yani Prima, Predacon türünün yok olmasının en büyük sebeplerinden biriydi. Ve Predacon türü yok olmasaydı muhtemelen Cybertron halkı asla var olamazdı. Cybertron'da ortaya çıkan yeni hayatları bu yağmurdan kurtardıktan sonra Prima yaptıklarından pişman olmuş olacak ki Predacon neslinin tükenmesinin ardından bir daha hiç görülmeyecek şekilde ortadan kayboldu. Ancak Prima kendi kılıcı olan Star Saber'ı gezegende bıraktı. iki numara Megatronus Prime.
Fallen ismiyle de bilinen Megatronus aslında kardeşi olan Prima ile birlikte yaratıldı. Prima bir dönem kadar Megatronus'un içinde Unicron'daki gibi bir karanlık olduğunu düşünüyordu. Primus kendi niteliklerini yani özelliklerini parçalar halinde Prime'lara verirken içindeki karanlığın bir kısmını da Megatronus'a vermişti. Geçmişte Megatronus birçok büyük suç işledi ancak bu suçların asıl sebebi ileride sizlere bahsedeceğim bir Prime'ın manipülatif konuşmalarıydı. Solus Prime'ı biliyorsunuzdur, kendisi ilk kadın Prime ve Cybertronludur. Megatronus Prime'le arasında bir ilişki olmasına rağmen Megatronus Solus Prime'ı öldürmüştü. Aynı zamanda Megatronus bilinen ilk Decepticon'dur. Çağlar öncesinde başlayan ihanetinin en büyük sebebi ise aslında Primus'un varlığına zıt kararlar almasıydı. Mesela normal şartlarda diğer Prime'lar başka dünyalarda yaşayan hayatlara zarar vermezler. Ancak Megatronus Prime insan ırkını ve diğer uzaylı yaşam formlarını böcek gibi görüyordu. Cybertron halkının yeterince güçlenebilmesi için tüm hayatların feda edilebileceğini düşünüyordu. İçindeki kaos ve nefretin Unicron'a benzemesi onu seride gördüğümüz en büyük düşmanlardan biri yapıyor. Ayrıca karakterin boyutuna baktığımızda günümüz Cybertronlarından çok daha büyüktü. Karakterin uçma, ışınlanma ve telekinezi gibi güçleri de vardı. Aslında Transformers Revenge of the Fallen filminin son savaşında Optimus ve Jetfire birleşmeseydi Fallen'ı asla durduramazlardı. Ama sonuç olarak Megatronus Prime seride gördüğümüz en güçlü karakterlerin başında geliyor. üç numara Vector Prime. Kendisi Primus tarafından yaratılan zaman ve uzayın koruyucusudur. Çoklu evrene hakimdir ve çoklu evrende olup biten tüm olaylardan haberi vardır. Mesela geçtiğimiz günlerde sizlere bir Shorts videosu hazırlamıştım. Video içerisinde Ben on Omniverse ve Transformers Animated serisinin aynı evrende geçtiğinden bahsettim. Vector Prime'ın verdiği bilgilere göre bu kesinlikle doğruydu. Yani Vector Prime Ben ten'i tanıyordu ve iki evrenin aynı Omniverse'e yer aldığını söylemişti. Kuantum saat mekanizmasını kontrol edebilmesi sayesinde Primus'a sadık olan Prime'lardan biri olduğunu göstermişlerdi. Primus'un gücünün çok ufak bir kısmından yaratıldığı halde çoklu evrende Vector Prime'dan sadece bir tane vardı. Yani Unicron gibi her evrende farklı farklı enkarnasyonları bulunan bir varlığı bile izleyebilecek yeteneğe sahipti. Ancak maalesef ki Vector Prime çok da güçlü sayılmaz. Onun için Primus'un gözü kulağı demek doğru olur. Unicron'u hiçbir şekilde yenemez ve güç seviyesi her zaman yetersiz kalır. Ayrıca Megatronus Prime'dan nefret ettiği halde gücü asla ona yetmez. Hatta sırf bu yüzden Megatronus Prime'ın karşısına tek başına çıkamıyordu. Yani Primus tarafından yetkilendirilmiş özel bir Prime olsa da güç seviyesi asla yeterince iyi olmamıştır. dört numara Alpha Trion.
Take these and access your full potential.
Transformers bir filminde göreceğimiz ve Optimus Prime'ın akıl hocası olan Alpha Trion'u zaten birçoğunuz tanıyorsunuzdur. Transform dişlisini geliştiren ve Cybertron'lara dönüşme özelliği kazandırmış bir Prime'dir. Çok bilge bir karakter olmasının yanında Optimus Prime'le arasında güzel bir bağlantı var. Optimus'un Prime olmasına şahit olmuştu ve ara sıra onunla astral düzlemde sohbet ediyordu. Aslında Alpha Trion bu serinin Obi-Wan Kenobi'si gibi bir şey. Yani belirli bir bilgeliğe ulaştıktan sonra artık Primus'un bir parçası olmuştu. beş numara Solus Prime.
I would be honored to put this to some practical use.
Kendisi Transformers serisinde yaratılan ilk kadın Cybertron'lu ve aynı zamanda bir Prime'dır. Solus Prime'ın diğer erkek kardeşlerine göre kadın yaratılması aslında onların da üreyebileceğini bizlere gösteren önemli bir detaydı. Solus Prime'ın elinde kocaman bir çekiç vardı ve bu çekicin sahip olduğu güç her şeyi tamir edip evrim geçirmesini sağlamaktı. Zaten Solus Prime'ın kadın olduğunu bir de nereden anlıyoruz dostlar? Onca erkek arasında en kötü ve zalim olanına şans verip öldürüldü. Transformers'ın film serisine göre Quintessa'nın Solus Prime olduğunu iddia edenler de vardı. Quintessa hayatın başlangıcı olduğunu söylerken şekil ve görüntü olarak gerçekten de Solus Prime'a benziyordu. Çünkü Quintessa yani Solus Prime ilk Cybertron ırkının yaratılmasına yardımcı olmuştu. Eğer ki Solus Prime Megatronus tarafından öldürüldüyse belki de bir şekilde Quintessence ırkı tarafından tekrardan birleştirilmiş ve tamir edilmiş olabilir. Çünkü biliyorsunuz ki Quintessa, Optimus Prime ve diğer Cybertronlar arasında gerçekten önemli ölçüde güce sahipti. Ayrıca Galvatron'u yeniden şekillendirip Megatron formuna dönmesini sağlamış ve onu da tıpkı Optimus Prime'a yaptığı gibi işaretlemişti. Solus Prime başlangıçta iyi bir karakter olsa da Unicron'a olan düşmanlığı devam ediyordu. Bu ihtimalde Michael Bay'in sinematik evreninde Solus Prime'ın gelecekte gerçekten de Quintessa olmuş olabileceği ihtimalini doğruluyor. Çünkü Megatron'u baştan şekillendirebilecek bir güce sahipti. Aynı zamanda karakterin büyü yetenekleri vardı ve bu güçleri ona Primus'un vermiş olma ihtimali gerçekten çok yüksek. altı numara Micronus Prime.
You will survive this, Optimus Prime! You must!
Micronus Prime, Solus Prime'a yardım eden bir minikondur, hatta ilk minikon olduğu söylenmişti. Bir enerjon yani enerji alanı içinde yaşayan Micronus Prime enerjiyi kontrol etme yeteneğine sahipti. Bir Transformer'ın içindeki enerjonu söküp atabilir ve hepsini istediği gibi manipüle eder. yedi numara Alchemist Prime.
Kendisi Alpha Trion'la birlikte Cybertron medeniyetinin kurulmasına yardımcı olan Prime'lerden biridir. Geliştirdikleri teknolojiler sayesinde Cybertron'a çok fazla katkıda bulunmuştur. Hatta Fallen'ı mağlup edenler arasında Alchemist Prime de vardı. Aslında olayın gerçeği şu, Prime'ler kendi aralarında gerçekten çok yozlaşıyorlar. Bazı Prime'ler kendilerine verilen görevleri yerine getirip gezegenden ayrılırken bazıları Cybertron'da yeni bir hayatın başlamasına yardımcı olmuştu. Ama bazıları ihanet edip kardeş katliamı yapmaya başladığında geriye çok az Prime kaldı. Transformers Prime serisinde Prime'lerin geliştirdiği bazı teknolojik eserleri göstermişlerdi. Iacon veri tabanı sayesinde ortaya çıkan bu eserlere sahip olan kişiler olağanüstü güçler kazanıyordu. İşte Alchemist Prime bu eserleri geliştiren Prime'lerden biriydi. sekiz numara Nexus Prime. Diğer Prime'ler kadar ciddi olmayan ve sürekli espriler yapıp kardeşlerini güldürmeye çalışan tek Prime aslında Nexus Prime'dir. Biliyorsunuz ki Prime'ler normalde çok ciddi olurlar, hatta Optimus Prime bile Prime olduktan sonra tüm duygularını bir kenara bırakmış ve son derece ciddi bir hale gelmişti. Nexus Prime, Cybertron'ların yaratılışından büyük savaşa kadar hayatta kalmış Prime'lerden biriydi. Büyük Cybertron Savaşı'nda Megatron kara enerjini kullanıp tüm gezegeni zehirlediğinde onu engellemeye çalışmıştı. Ancak daha sonra bu savaşı kaybedeceklerini düşünüp kaçtı. Çünkü eğer Decepticonlar ve korsanlar tarafından yakalanacak olursa yaşayan bir Prime olarak sahip olduğu özelliklerin Decepticonlar tarafından çalınmasını istemiyordu. Sonra da uzay korsanlarından kaçmak için kendini beş farklı Cybertron'lu şeklinde ayırdı. Hatta bu beş Cybertron'lu tekrar birleştiğinde Nexus Prime'a dönüşüyordu. dokuz numara Onyx Prime.
The burial ground.
Kendisi Predaconların atası olan ilk on üç orijinal Prime'den biridir. Unicron'la olan savaşlarında Onyx Prime çok ağır yaralandığı için hayatta kalma şansı yoktu. Bu yüzden kendini Primus'un kıvılcımı ile birleştirdi ve böylece Predacon türünün doğmasını sağladı. Başlangıçta Predacon türü sadece bir canavar olarak gösterilmişti. İtaatsiz ve beyinsiz hayvanlar gibi davranıyorlardı. Bu yüzden büyük felaket olarak adlandırılan meteor yağmurunda Predaconlar ölüme terk edildi. Yani Onyx Prime, Optimus ve Micronus Prime kadar şanslı değildi. Bu arada Primus'un ruhuyla birleşen toplamda üç Prime var ve bunlar Onyx Prime, Micronus Prime ve Optimus Prime'dir. Yani on üç orijinal Prime'dan üç tanesi Unicron'la olan savaşlarından sonra yeniden doğmak için zaten kendilerini feda ettiler. on numara Amalgamus Prime.
A great battle took place.
Amalgamus Prime normalde ilk Transformer'dır. Yani dönüşüm özelliği kazanan ilk Cybertron'lu ve aynı zamanda bir Prime'dir. Zaten Alpha Trion'un geliştirdiği T dişlisi aslında Amalgamus Prime'dan ilham almasıyla ortaya çıkmıştı. Amalgamus Prime istediği herkesin şekline girebiliyordu ve istediği her şeye dönüşüyordu. Aslında evrene en büyük hizmeti veren Prime diyebiliriz çünkü bu karakter olmasaydı Transformer diye bir şey olmazdı ve asla Transformers isimli bir seriyi göremezdik. on bir numara Quintus Prime.
Transformers'ın dördüncü filminde Cybertron'ları yaratan uzaylıları hatırlamışsınızdır. Aslında bu uzaylıları yani Quintessence dediğimiz ırkı yaratan varlık Quintus Prime'dır. Çünkü Quintus Prime başka bir gezegene gidip kendilerine hizmet edecek uzaylı ırklar yaratmak için deneysel çalışmalar yapmıştı. Bu Prime Marvel'da gördüğümüz High Evolutionary'e fazlasıyla benziyor. Kendisi çok fazla deney yapıyordu ve mükemmel türü yaratmaya çalışıyordu. Quintessence dediğimiz ırka bakarsanız bunların tekno-organik olduklarını görürsünüz. Muhtemelen bu ilkel uzaylı yaratıklar kendi hallerinde takılıyorlardı. Ancak Quintus Prime onları evrimleştirdi ve onları kendi siber teknolojisiyle geliştirdi. Hemen sonrasında doğal yaşamın olduğu gezegenleri siber şekillendirmeleri için tohumları yarattı. Bu tohumlar Transformium isimli canlı metalin organik yaşamlar tarafından sentezlenmesini sağlıyordu. En nihayetinde bu uzaylı türü Quintus Prime'ın kendilerini kullandığını fark ettiğinde ona karşı isyan başlattı. Hatta Alpha Trion bu savaş sonucunda Quintus Prime'ın öldüğünü düşünüyor. Peki bu uzaylılara ne oldu derseniz de muhtemelen Solus Prime'ın ölü bedenini bulduktan sonra onu Quintessa'ya çevirdiler. Böylece Michael Bay'in sinematik evreninde nasıl bir yol izlediğini daha iyi anlamış oluyoruz. on iki numara Liege Maximo. Bu karakterin görüntüsü elbette yaramazlık tanrısı olan Loki'ye benziyor. Ancak sadece görüntüsü benzemiyor, aynı zamanda davranışları da çok benziyor. Liege Maximo çok konuşkan ve zeki bir Prime olarak gerçekten manipülasyon ustasıydı. Yani Loki ve Sauron gibi akıllıca konuşup herkesi birbirine düşürüp en sonunda tüm Cybertron yönetimini ele geçirecek kadar kurnazdı. Hatta çoğu rivayete göre Megatronus Prime'ın kardeşlerine ihanet etmesinin en büyük sebebi de aslında Liege Maximo'ydu. Liege Maximo muhtemelen Fallen'a şunları söyledi. Türümüzün var olabilmesi için bu güneşi enerjon kaynağına dönüştürmemiz gerekiyor. Ancak Prima ve onun yanındaki Prime'ler bunu bir türlü anlamıyorlar. Eğer bu şekilde devam ederlerse Cybertron'da başlayacak olan hayat daha en başında son bulacak ve maalesef ki türümüz asla gelişemeyecek. Tabii Fallen'ı ve diğerlerini bu şekilde kışkırtıp birbirlerini öldürmelerini sağlayacaktı. Ancak Fallen yenilgiye uğradıktan sonra Liege Maximo'nun planını öğrendi ve Liege Maximo Fallen tarafından yakalandı. Sonrasında ise kelimenin tam anlamıyla Fallen onun kafasını uçurdu. Hatta bu yüzden Liege Maximo Decepticonların başkenti olan Kaan'a gömülmüştü. Megatron onun mezarını bulduktan sonra kolunu kesip kendine takmış ve böylece Solus Prime'ın çekicini tam potansiyelinde kullanmıştı. Aslında Liege Maximo serinin en büyük düşmanlarının başında geliyor ancak kurnaz bir Prime olsa bile maalesef ki listeye girmek zorunda. on üç numara Arisen Prime.
Bu karakter hakkında daha önce detaylı bir Shorts videosu hazırlamıştım. on üç orijinal Prime'den üç tanesi Unicron'u durdurduktan sonra yeni yaratılacak olan Cybertronian neslinin bir parçası olmak istedi. Zaten bunlar çok ağır yaralanmışlardı ve baştan yaratılmak istiyorlardı. Arisen Prime öyle büyük bir hasar almıştı ki yara izi neredeyse tüm vücudunu kaplayacak kadar büyüktü. Aynı zamanda kendisinin Primus'un en sevdiği Prime olduğu açıklanmıştı. Arisen Prime, Primus'ta kıvılcımını birleştirdikten sonra Orion Pax ismiyle yeniden hayata geldi. Alpha Trion milyonlarca yıl sonra karşısına çıkan bu gencin bir Prime olduğunu düşünmeye başlamıştı. Orion Pax kendini geliştirmeye devam ederken Büyük Cybertron Savaşı başladı. Gezegeni kara enerjonda zehirleyen Megatron'u durdurmak için Primus'un kalbini yani liderlik matriksini alan Orion Pax daha sonra Optimus Prime'a dönüştü. Yani aslında Optimus Prime ilk on üç orijinal Prime'dan biriydi. Her şeyin sonucunda Optimus Prime için Primus'un gerçek varisi diyebiliriz. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.